10 Aralık Cumartesi, Evrensel Gazetesi, Nuray Sancar. İstismar münferit değil, sistematik. Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızını daha 6 yaşındayken bir müride evlilik kisvesi altında vermesinin yol açtığı sarsıntı kolay telafi edilebilir gibi değil. Telafi sözcüğünü yıllardır gördüğü istismarı savcılığa şikayet eden HKG, evli olduğu adamın konuşmalarını kaydederken kullandı. Vakıf ve cemaat adıyla kurulu tarikatların devlete, ekonomik ilişkilere ve toplumun içine yayılarak kanunun ulaşmadığı gri alanları nasıl çoğalttığı her gün yeni bir sansasyonla dışa vuruyor. Bir zamanlar çok yerinde olarak çıkardığı dergiye Sızıntı adını uygun gören Gülen cemaati, tarikatların temel stratejisini tek kelimeyle özetlemişti. Şimdi o sızıntıdan giderek büyüyen kocaman bir göl oluştu ve geniş bir alanı kaplıyor. Neredeyse normun kendisi bir sızıntı düzeyine indi. Paralel olan esas oldu. Esas olan da paralelleşmekte. Ama bu tek başına tarikatların kendi becerileri değil. Buradaki vaka da münferit değil. Bu istismara birçok yolla gelindi. Örneğin 4+4+4 eğitim yasası yandaş olmayan sendikalar ve basında bizzat Evrensel'in köşelerinde kız çocuklarının okullaşma oranını azaltacağı, erken evliliklerin yolunu açacağı vurgulanarak işlenmişti. Bugün MEB'in 2001-2021 istatistiği bunu açıkça doğruluyor. Yüz binlerce kız çocuğu örgün ilk ve orta öğrenimden dışlandı. İmam Hatip okulları artırıldı, Sibyan mektepleri açıldı. Atanamayan öğretmenler dururken tarikat mensupları okullara hoca olarak atandı. Müfredata eklenen değerler eğitimiyle eğitimin dinselleşmesinde bir adım daha atılmış oldu. Ders kitaplarında toplumsal cinsiyet rolleri kadının statüsü düşürülmek suretiyle yeniden belirlendi. Bu gelişmeler resmi eğilimin güzergahını netleştirdi. Olguları çoğaltmayalım ama hatırlayalım. Kadınlar kız çocuklarını tecavüzcüsüyle evlendirme yasası olarak bilinen taslağa karşı ciddi bir mücadele verirken bu tarikatların yurtlarından, okullarından, bizzat iktidarla organik ilişki içindeki vakıflardan toplu istismar haberleri gelmekteydi. Aladağ yangınında ölen kız çocuklarını, ensarı, şeyhlerin ve şıhların karıştığı istismar vakalarını da not düşelim. Bunların hepsi sümen altı edildi. Pişkin açıklamalarla geçiştirildi.
El ve icazet verdikleri iktidarın bakanlıklarında ve bürokrasisinde mevzilenen kamusal hizmetler özelleştirilirken aldıkları devlet sübvansiyonuyla kurs, eğitim, yatakhane, yurt açıp bir yandan para, diğer yandan mürit devşiren bu yapıların ihaleyle edindikleri her arsaya koydukları tuğlanın harcında istismar var. Onlar güçlendikçe bu musibet de büyüdü. 10 yaşındaki kız çocuklarının tahrik etme kapasitesi hakkında fikir yürütülen Diyanet'in sitesine, televizyonlarda dini sohbet programlarında kadınlarla erkeklerin belden aşağı ilişkileri dışında bir şey konuşmayan şeyhler ve şıhların açıklamalarına bakılırsa, ensest ve şiddetin kışkırtıldığı bir yer olarak şekilleniyor aile. Bu gerici mihraklar dışında kimsenin tartışamayacağı dinin emridir diye kadın ve kız çocuklarının her hareketinin santim santim ölçüldüğü bir yer bu. Toplumun en küçük yapı taşı. Hal böyleyken hakkında koruma yasası çıkarmak istedikleri aileyi LGBTİ'lerin yıktığını iddia ederek topluma hayali bir düşman belirlediler. Oysa bugünkü tablonun sorumlusu can ve hak derdindeki LGBTİ'ler değil kendileridir. Skandalın patlaması üzerine bu aile içi bir meseledir açıklaması yapan İsmail Ağa cemaatinin aile vizyonu da iktidarın resmi doğrultusuyla uyumludur. Koruma altına alınmak istenen ailenin nasıl bir aile olduğu da HKG davasıyla bir kez daha tescillenmiştir. Dejenere olmuş bir toplum, kadınlar ve çocuklar üzerindeki her türden şiddeti meşru ve caiz gören bir söylemle oluşturuluyor. Söylem demişken Foucault, Cinselliğin Tarihi kitabında bir tabu kabul edilen cinselliğin Viktoryan İngiltere'de en çok kışkırtılan şey olduğunu, bu konudaki suskunlukların bile bu kışkırtmaya hizmet ettiğini yazar. Doğrudur. Burada da istismar korumaya alınan aile miti içinde kışkırtılıyor. Hem bağıra çağıra hem alttan alta. O kadar ki medeni yasa bu kurumda önce hükümsüz kalıyor, sonra madde madde kaldırılmaya çalışılıyor. Balık baştan koktu. İktidarın aile albümündeki sayısız fotoğraf, tarikat ve cemaatlerle ortak yaşarlığın bir belgesi niteliğinde. Birbirlerine sızdılar. Bu vakada kamuoyunda yükselen tepkileri Müslümanların geneline yaymaya kalkacak kadar da pervasız, haberi yapan Timur Soykan'ı hedef gösterecek kadar da arsızlar. Toplum artık kolay toparlanamayacak kadar hasar almış durumda. Şeriat prensiplerini sızdıra sızdıra büyütülen bu hasar, anılan suç mahfilleriyle hesaplaşmadan giderilemez.
Devletle tarikatların ortak yaşarlık ilişkisini ortadan kaldırmak, devleti din işlerinden, siyasallaşmış dini de devletin araçsallaştırmasından çıkarmak gerekiyor. Ama asıl mesele yoksul emekçilerin bu kurumlara hiçbir biçimde ihtiyaç duymadığı bir düzeni oluşturmakta elbette. Yoksulların bu kalpsiz dünyada gereksindikleri manevi tatmine ulaşabileceklerini umduğu ama aslında baştan aşağı maddiyatçı sömürü merkezleri olan kurumları besleyen şey bu muhtaçlık hali. 10 Aralık Cumartesi, Evrensel Gazetesi, Nuray Sancar. İstismar münferit değil, sistematik.